Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sıra klemenslerden bahsedeceğiz. Sıra klemensleri iletken bağlantısı yapmaktan bahsedeceğiz ve dikkat edilen hususlara değineceğiz. Sıra klemensler iki iletkeni birbirine bağlarken belli bir milimetre kare kesitten sonra, yani iletken kalınlaştıktan sonra sıra klemens kullanarak klemensle ek yapıyoruz. Ama daha ince kesitli iletkenleri elimizle de ek yapabiliyoruz. Evet, şimdi klemensimize iletkenimizi, ek yapacağımız iletkenimizi bağlayacağız. Önce şöyle bir kestim. Sadece şunu kullanacağım için hiçbir zaman vidamızı komple açmıyoruz. Gevşetiyoruz. Şöyle içine bakıyorum. İletkenin gireceği yer boşaldığı zaman duruyorum. Saat yönünün tersinde çevirerek vidamı açmış oluyorum. Vidayı komple çıkartmıyorum. Çıkartırsam tekrar yapması zor olacaktır. İletkenimi aldım. Bu iletkenimi şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Şimdi ben bu iletkenimi çıplatacağım. Çünkü iletken kısmını bağlamam lazım. Şöyle de düzeltiyorum. Tekrar şu ucunu da çıplatıyorum. Şimdi çıplattığım yerler şöyle içerisine girecek ve ben bunu saat yönünde çevirerek sıkacağım. Çok aşırı sıkmıyorum. Ezmesin, koparmasın. Tam ters yönde de aynı işlemi yapıyorum. Saat yönünde çeviriyorum ve iletkenimi klemensle bağlamış oldum. Şöyle sağlıklı bir şekilde. Bu ideali, doğrusu bu. Kesinlikle şu şekilde olmaması lazım. Yani şurada iletken kısım gözükmemesi lazım. Temas ettiğimizde çarpılmamamız lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Şu an tek telli bir iletkeni yaptım. Şimdi çok telli bir iletkeni yapacağım. Çok telli iletkeni tam ortadan böldüm. Çok telli iletkeni yaparken dikkat etmem gereken nokta, çok telli olduğu için işlemi yapmadan önce elimle vurmam lazım. Klemense takmadan önce şöyle vurmam lazım. Aynı işlemi öbür iletkene de yapıyorum. Şöyle vurdum. Biraz uzun mu? Uzunsa eğer uzun olan yeri yan keskiyle aldım. Tekrar vurdum. Şimdi klemensimi içerisini açıyorum. Açtım. Hemen takıyorum vurduğum iletkeni. Saat yönünde çevirerek sıkıyorum.
Bakın gayet sağlıklı. Hemen karşı tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Taktım. Tek telli ile çok telli arasındaki fark, çok telliyi elimle vurarak telleri bir araya getiriyorum. Böylelikle sağlıklı bir şekilde yapmış oluyorum. Bakın çok telliyi de klemensle bağladım. Tek telliyi de yaptım. Şöyle ikisi de. Genelde biz klemensle ek yapmayı, kablolar kalınlaştığında klemensle ek yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü elimizle yaptığımız zaman kalın kabloyu işlemesi, eğmesi, bükmesi zorlaşıyor. Evet, sıra klemenslere baktığımız zaman şöyle bir tablomuz var. En küçük sıra klemensimiz elektrikçilerin kullandığı No 1 sıra klemens 2,5 ve 4'lük kablo için. No 2 sıra klemensimiz 4'lük 6'lık kablo için kullanılıyor. Ve bizim No 3 6-10 mm kare iletkenler için, No 4 10-16 mm kare için ve No 5 de 16-25 mm kare kesitteki iletkenleri ek yaparken kullanıyoruz. Eğer ki bizim iletkenimiz 2,5'luk iletken ama elimizde 4'lük No 2 sıra klemens varsa, yani 4-6 mm için uygun olan klemens varsa, biz 2,5'luk iletkenimizi çıplattıktan sonra çıplattığımız iletken kısmını tekrar bir daha üzerine sararak, yani iki kat yaparak takarsak daha sağlıklı olur, çıkmaz. Ama ideali iletkene uygun klemens kullanmak gerekir. Kanalıma abone olursanız sevinirim.